Merhaba arkadaşlar, size ev yoğurduyla harika marka tadı olan yoğurtlu meyve yapıyorum. O kadar güzel ki tabii ki herkes yapabilir fakat meyveden meyveye fark var. Yani yoğurdun tadını değiştiriyor bazı meyveler. O yüzden bilgi vermek istiyorum. Öncelikle çilekleri doğruyoruz. Böyle güzelce 3-4 tane çilek ben ekledim. Güzel ve ince ince doğursanız hani ağza daha iyi geliyor. Ben biraz daha kalın doğradım açıkçası ki hani daha iyi olsun tadı diye. Şunu güzelliğine bak. O kadar güzel renkleri var ki bu mevsimde çileğin yani tadı bir başka oluyor bu arada. Her mevsim farklı. Bu mevsim ayrı bir farklı diyebilirim. Hani gördüğünüz gibi. Sonra içerisine söyleyeyim hani şey de ekleyebilirsiniz. Kayısı da ekleyebilirsiniz. Ben kayısı da ekledim. Kayısı da ayrı bir tat veriyor. Şeker sevmeyenler için gördüğünüz gibi. Yani 3 tane de kayısı ekledim. O kadar güzel ki hani yumuşacık, hani bu şekilde seçtim ben. Sert seçerseniz güzel tat vermiyor. Böyle ağzınıza yediğiniz zaman güzel olmuyor açıkçası. Ama yumuşak aldığınız zaman kayısıyı daha bir lezzetli oluyor ve daha bir olgunlaşmış oluyor. O yüzden de güzel bir sonuç almak istiyorum. Yani güzel bir sonuç almak istiyorsanız, hani tadının güzel olmasını istiyorsanız yumuşak kayısı seçin derim. Yaban mersini de kattım ben. Çok güzel bir tat veriyor. Hani tadı da çok güzel. O kadar güzel ki hani bayılarak yedim açıkça. O kadar güzel, size sunum olarak göstereceğim. Hazırlıyorum sunumu. O kadar güzel oldu ki hani bakmaya doyamadım açıkçası. Yemeğe de kıyamadım. Hani şu şekilde söyleyeyim. Size göstereceğim birazdan. Hazırlık yapıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Hani bu şekilde yaptım. Ayrıyetten de hani üzerine de çilek ekledim. Hani bu şekilde gördüğünüz gibi o kadar güzel ki sizin de gördüğün görüntüsü bu şekilde. O kadar lezzetli ki beni takip edip beğeni tuşuna basmayı unutmayınız.